Bu videomuzda topladığımız sistem gerçekten çok versatil bir sistem zaten. İsmi de KUARK-VERSATILE. Peki burada baktığımız zaman çok yönlü anlamına geliyor versatil ki sistemimizde zaten çok yönlü bir sistem.
Abi versatil ne demek?
Yani hem oyun tarafında hem de profesyonel tarafta yayın olur, render olur, edit olur. Profesyonel tarafta, kurumsal tarafta kullanabileceğiniz işlerde tercih edebileceğiniz bir sistem. Burada i yedi işlemcimiz mevcut. Intel'den on üç bin yedi yüz F, burada Gigabyte'dan R T X dört bin yetmiş Super anakartımız mevcut. Bunun yanında geri kalan bileşenlerimiz de oldukça kaliteli. Burada B yedi yüz altmış Gaming X A X anakartımız mevcut Gigabyte'dan. Cooler Master'dan iki yüz kırk milimetrelik bir sıvı soğutucu, bir terabaytlık Goodram M iki S S D'si, Corsair'dan otuz iki gigabayt RAM'i ve yine Corsair'dan oldukça güzel kaliteli kasasıyla KUARK-VERSATILE gerçekten çok yönlü bir sistem. Gelin şimdi sistemdeki parçaları biraz daha detaylı olarak tanıyalım. Sistemin açılışını ekran kartıyla yapıyoruz. Buradaki ekran kartımız Gigabyte'dan GeForce R T X dört bin yetmiş Super WindForce O C on iki gigabayt modeli. Gerçekten kuvvetli bir ekran kartı. Hem oyun tarafında hem de profesyonel tarafta tercih edebileceğiniz yetmiş serisine baktığımız zaman fiyat performans olmasıyla ön plana çıkıyor. Burada özelliklerini ilk önce soğutma kısmıyla başlamak istiyorum. Çünkü görünürde bizi üç adet fan karşılıyor. Bu fanlar seksen milimetre boyutunda üç adet var üzerinde söylediğim gibi. Ayrıca oldukça iyi bir yaprak yapısına sahipler ve ikisi aynı yöne dönerken ortadaki bir tanesi farklı yöne dönüyor. Alternatif bir dönüşü yapmış oluyor. Bu sayede içeriye iyi bir hava basıncı iletilmiş oluyor. Ortadaki bloğa iyi bir hava, taze bir hava iletebiliyoruz. Ortadaki bloğa baktığımız zamansa burada kalın bir blok yapısı görüyoruz. Ayrıca burada G P U'ya temas eden dört adet kompozit bakır boru mevcut. Bu borular doğrudan G P U'ya temas ediyor ve üstün bir soğutma sağlanmış oluyor. Ve son olarak da arka tarafta backplate'imiz bulunuyor. Bir backplate hem arkadaki korumayı sağlarken hem de pasif bir soğutma sağlamış oluyor. Bunun yanında karta yapısal bir dayanım da sağlamış oluyor. Yani eğilmelere, bükülmelere karşı daha dayanıklı bir hale getiriyor. Teknik anlamda baktığımız zaman içerisinde yedi bin yüz altmış sekiz adet CUDA çekirdeği olduğunu görüyoruz. on iki gigabaytlık G D D R X altı bellekleri mevcut. Bunun yanında P C I Express dört nokta sıfır teknolojisini de destekliyor. Yani oyun tarafının dışına baktığımız zaman profesyonel tarafta, kurgu tarafında, render tarafında, edit tarafına baktığımız zaman bu kartın çok güçlü olduğunu, iyi bir tercih olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışında içerisinde R T ve tensör çekirdekleri de bulunuyor. Bunun sayesinde hem ışın izlemeli uygulamalarınızı bu kart üstünde simüle edebiliyorsunuz. Hem de yapay zeka hesaplamalarını tensör çekirdeğiyle bu kart üzerinde yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu R T ve tensör çekirdeklerinin bunun dışındaki faydası da Nvidia'nın teknolojilerini kullanabiliyor olmamız. Bunlardan birincisi isminde de bulunan R T X özelliği. Bu özellik sayesinde oyunlarda ışıklar daha gerçekçi bir şekilde hesaplanıyor ve kırılıyor. Tıpkı gerçek hayattaki gibi anlık olarak hesaplanıyor. Bu sayede yansımalar ve ışık aydınlatmaları daha gerçekçi, daha güzel bir atmosfere sahip olmuş oluyor. Bunun dışında tensör çekirdekleriyle birlikte D L S S üç teknolojisini kullanabiliyoruz. Bu teknoloji sayesinde görüntü yeniden renderlanırken arada oluşan boşlukları yapay zeka pikselleri doldurmuş oluyor ve böylece siz daha iyi bir görüntüyü görürken F P S'niz artmış oluyor.
Bunun dışında bir de Frame Generation özelliğini de kullanabiliyoruz kırk serisi ekran kartlarında. Bu sayede sıfırdan kare yaratma ile birlikte hem performansımız artıyor hem de görüntüde bir bozulma olmuyor. Doğala yakın o güzel görüntüyü görürken yüksek F P S'de oyun oynayabiliyoruz. Buna ek olarak refleks teknolojisi de tabii ki bu kartın içerisinde bulunuyor. Bu da özellikle rekabetçi oyuncuların çok seveceği bir teknoloji. Girdi gecikmesini azaltarak sizin mouse'a tıkladığınız zaman en hızlı şekilde tepkinizin oyuna iletilmesini sağlıyor. Nvidia Broadcast ve Studio'da yine bu kartta kullanabileceğiniz güzel detaylardan bazıları. Son olarak bağlantılarına baktığımızda ise üç adet DisplayPort bir nokta dört, bir adet S H D M I iki nokta bir bağlantı noktasını görüyoruz. Sıradaki parçamız işlemcimiz. Burada da Intel'den i yedi on üç bin yedi yüz F işlemci bulunuyor. Gerçekten çok kuvvetli bir işlemci. Hemen ismindeki F ibaresini açıklamak istiyorum. İçerisinde herhangi bir dahili grafik birimi olmadığı anlamına geliyor. Yani onboard olarak anakart üzerinden görüntü alamıyorsanız bu işlemciden görüntü almak için bir adet de görüntü birimine, yani bir ekran kartına ihtiyacınız var. Bunun dışında teknik anlamda yapısına bakacak olursak burada bizi on altı çekirdek ve yirmi dört iş parçacığının karşıladığını görüyoruz. Bu on altı çekirdeğin sekizi performans, sekizi verimlilik çekirdeği. Yani performansa ihtiyacınız varken çok kuvvetli bir işlemciyle karşı karşıyayken bunun yanında daha gündelik işlerinizi yaptığınız zaman verimlilik moduna geçiyor ve böylece tüketimi azaltmış oluyor. Burada yirmi dört iş parçacığı da olması önemli. Zaten tekli çekirdek tarafında çok kuvvetli bir işlemci, çoklu çekirdek tarafında da kuvvetli olmasıyla hem oyunda hem de az önce bahsettiğim ekran kartında da bahsettiğim profesyonel kurumsal taraftaki uygulamalarda, editlerde, renderlarda veya yayın açacağınız zaman işlemci üzerinden yayınlarda oldukça kuvvetli bir yapıya bürünmüş oluyor. Intel'in Turbo Boost teknolojisi sayesinde beş nokta üç gigahertz'e çıkabiliyor. Overclock kapalı bir işlemci, K B arası olmadığı için çarpan kilidinin kapalı olduğunu anlıyoruz Intel işlemcilerde. Ancak az önce söylediğim beş nokta üç gigahertz'lik yüksek frekans hızı gerçekten iyi bir performans sunuyor. Bunun yanında otuz megabaytlık D üç ön belleği mevcut. Bunun yanında kutu içerisinden bir de stok fan çıkıyor. Ancak tabii ki bu kadar kuvvetli bir işlemciyi biz bu fanla kullanmak istemedik bu sistemde. Çünkü az önce de söylediğim gibi bu sistemde hem oyun oynayacağız hem de biz render yapacağız, işlerimizi yapacağız, belki yayın yapacağız. Ağır yükler altına sokacağız. Bu noktada bu işlemciyi iyi bir şekilde soğutmamız gerekiyor. Orada da Cooler Master'dan yardım alıyoruz. Yardımımıza koşan modelimiz ise Cooler Master'dan M L iki yüz kırk L V iki R G B model sıvı soğutucu. Görmüş olduğunuz gibi iki adet fanla birlikte geliyor. Yani iki yüz kırk milimetrelik bir radyatöre sahip olduğunu buradan görebiliyoruz. iki adet yüz yirmi milimetre fan bulunuyor. Daha önceki sistemlerimizde kullandığımız, sevdiğimiz fiyat performans açısından gerçekten makul seviyede kalan sıvı soğutuculardan bir tanesi. Sırada sistem üzerine inşa edeceğimiz anakartımız var. Gigabyte'dan B yedi yüz altmış M Gaming X A X model anakartımız var. Burada A X takısını hemen açıklamak istiyorum. A X takısını getiren detay burada. Burada görmüş olduğunuz anten A X takısını getiriyor. Bu anakartta kablosuz olarak Bluetooth ve Wi-Fi kullanabiliyoruz. Yüksek hızlı internete erişebiliyoruz kablosuz olarak. Bunun yanında Bluetooth'lu cihazlarımızı da bağlayabiliyoruz. Bu gerçekten oyun tarafında belki çok ilginizi çekmeyebilir. Çünkü oyuncular düşük ping istediği için kablolu olarak bağlanmak isteyecektir. Ancak profesyonel tarafta gerçekten kablosuz bir cihaz oldukça önemli. Hem ofis içerisinde rahat bir şekilde kablolardan kurtularak taşımak için hem de cihazlarınızı bağlayıp rahat bir şekilde dosyalarınızı aktarabilmek için veya hoparlörünüzü bağlayabilmek için gerçekten önemli bir detay. Rahat bir şekilde kablosuz bağlantıyı sistemde yapabiliyorsunuz bu parça sayesinde.
Bunun dışında anakarta tekrar döndüğümüzde ortada L G A bin yedi yüz soketi görüyoruz. Burada on iki, on üç ve on dördüncü nesil işlemci desteği anlamına geliyor. Biz burada on üçüncü nesil kullandık ancak siz isterseniz on dördüncü nesil bir işlemciyi de bu anakartta kullanabiliyorsunuz. Hemen burada işlemcimize gücü verecek olan faz tasarımına baktığımız zaman sekiz artı bir artı birlik bir faz tasarımını görüyoruz. Bu sayede işlemciye stabil bir voltaj verilmiş oluyor. Bunun dışında etrafta oluşabilecek ısıya karşı, çünkü işlemcimiz oldukça güçlü bir işlemci, burada baktığımız zaman iyi bir soğutma çalışmasına gidildiğini görüyoruz. Gerçekten güzel termal zırhlar bulunuyor. Bu zırhların altında da yine termal pedler mevcut. Yani ısı aktarımı konusunda başarılı bir anakart var. Bunun dışında burada M iki S S D üstünde ve chipset üstünde de özel soğutma çalışmasına gidildiğini görüyoruz. Yani termal anlamda gerçekten başarılı bir ürün çıkartılmış durumda. Hemen yan tarafta dört adet RAM slotu görüyorsunuz. Burada altmış dört çarpı dört toplamda iki yüz elli altı gigabaytlık RAM'leri kullanabiliyoruz ve yedi bin altı yüz megahertz hıza kadar erişebiliyoruz. RAM'lerin hemen ardından depolamaya geçiyorum. Burada iki adet M iki slotu görüyoruz. P C I Express dört sıfır teknolojisine sahip iki adet X dört slotumuz mevcut. Bir tanesinin üstünde de görmüş olduğunuz gibi soğutma kalkanı var. Burada yüksek hızlı M iki S S D'lerimizi kullanabiliyoruz. iki adet olması gerçekten güzel bir detay. Sistemi ileride özelleştireceğiniz, yükselteceğiniz zaman veya ilk aldığınızda iki adet S S D ile özelleştirmek istediğiniz zaman yüksek kapasiteleri rahat bir şekilde bu sistemde kullanabiliyorsunuz. Oyuncular için, oyunları için çok fazla depolama alanı veya iş yerinde kullanacakları için çok fazla yedek alan anlamına geliyor bu. Genişletme yuvalarına baktığımız zaman ise iki adet X on altı slotu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi P C I Express dört sıfır, diğeri ise P C I Express üç sıfır teknolojisine sahip. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi ön tarafta oldukça fazla seçenek de mevcut. Bir adet tip C görüyoruz burada. Hem üç binli hem dört binli R G B başlığı görüyoruz. Arka tarafa döndüğümüzde ise de yine klasik olarak bağlantı noktalarına ek olarak Wi-Fi antenimiz için yuvaları görüyoruz. Sırada RAM'lerimiz var. Burada otuz iki gigabaytlık bir kapasiteyi tercih ettik. Corsair'dan on altı gigabaytlık iki adet modül kullandık. beş bin iki yüz megahertzlik bir frekansa ve C L kırk gecikme değerine sahip. Gerçekten bu sistem içerisinde iyi bir kapasite olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz ancak dört adet slot olduğu için siz bunları da doldurabilirsiniz. Özelleştirme seçeneklerine farklı modeller sizi bekliyor olacak. Sistem içerisindeki tüm bilgileri de burada görmüş olduğunuz Goodram'in P X beş yüz M iki S S D'si içerisine depolayacağız. bir terabaytlık oldukça yüksek bir kapasiteye sahibiz. Burada iki bin elli megabaytlık okuma, bin altı yüz elli megabaytlık yazma değerleri bizi karşılıyor. Özelleştirme seçeneklerine daha farklı yazma hızları veya daha farklı kapasite seçenekleri sizi bekliyor olacak. Bunun dışında anakart kısmında da söylediğim gibi dilerseniz artı bir yaparak buradan iki adet ürünle birlikte sistemi de satın alabilirsiniz. Sistemi Corsair'den üç binde Airflow R G B model bir kasaya toplayacağız. Bu kasayı gerçekten çok seviyorum. Kalite, fiyat, performans bir üçgen olsaydı bu kasa tam ortasında olurdu. Gerçekten içerisinde dört adet fanla birlikte gelmesiyle çok özel bir kasa ki bu fanlardan üç tanesi, önde bulunan üç tanesi Corsair'ın A R yüz yirmi R G B fanları, E R G B olarak adreslenebilir, R G B olarak dilediğiniz renkleri uygulayabiliyorsunuz. Arka tarafta ise bir adet renksiz egzoz fanı mevcut. Bunun yanında içerisinde bir adet güç kaynağı ile birlikte geliyor ki bu gerçekten çok güzel bir detay. Özellikle yüksek kaliteli kasalarda çok gördüğümüz bir detay değil ancak burada bizi güç kaynağı da karşılıyor. Corsair'in yedi yüz elli wattlık seksen Plus Bronze sertifikasına sahip güç kaynağı da kasanın içerisinde geliyor ve sisteme güç veriyor. Bunun dışında görmüş olduğunuz gibi zaten her yerinde hava boşlukları mevcut.
Kasa çok rahat bir şekilde hava alabiliyor. Bunun yanında her yerinde yine toz filtreleri de mevcut. Üst tarafa baktığımızda toz filtresi görüyoruz. Burada güç kaynağına baktığımız zaman toz filtresi görüyoruz. Ön taraftaki mesh'in arkasına baktığımızda yine toz filtresi görüyoruz. Gerçekten çok başarılı, çok güzel bir kasa. Son dokunuşsa yan taraftaki görmüş olduğunuz temperli cam. Burada hafif bir karartma ile birlikte sistemin içerisinde çok güzel, loş bir görüntü elde edebiliyoruz. Tüm parçaları anlattığıma göre şimdi işin en zevkli kısmı var. Sistemi beraber topluyoruz.
Sistemi topladık. Şimdi sırada o ilk çalıştırma anı var. Kritik an var. İlk başta R G B'ler yanmayabilir kurulum olmadığı için ve ancak enerji tarafında bir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi fanlarımız dönüyor. Ekran kartımıza da enerji gitti. Burada pompa fanımıza da enerji gittiğini ben çok ufak o tıkırtı sesinden anlıyorum. Zaten fanlara da enerji geldi. Evet, genel anlamda sistemde bir sıkıntı gözükmüyor. Kurulumun ardından daha net olarak göreceğiz. Zaten oyun testlerinde performansında sistemin göreceksiniz. Ancak öncesinde bu sistemi nereden satın alabilirsiniz? Bununla ilgili detayları vereyim ben size. Bu bir tavsiye sistemdir. Her parça tek tek satılmaktadır. itopya nokta com olarak biz sizlere bir montaj hizmeti veriyoruz ve sistemi toplanmış bir halde sizlere teslim ediyoruz. Ancak söylediğimiz gibi bu bir tavsiye sistemdir ve her parça tek tek satılmaktadır. Bunun dışında bu sistemi açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak internet sitemizden satın alabilir ve kapınıza kadar isteyebilirsiniz. Buna ek olarak mağazalarımızdan da gelip görerek bu sistemi satın alabilirsiniz. itopya nokta com'un dört adet mağazası bulunuyor. Bu mağazaların tamamında sistemi satın alabilir ve montaj hizmetinden yararlanabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki teşhirdeki ürünlerimizden, deneyim alanındaki ürünlerimizden kendinize uygun ekipmanları görebilir, monitörlere bakabilir ve size en uygun monitör seçerek sistemi tamamlayabilirsiniz. Sistemi tamamlamak demişken tabii ki yazılım da bu işin önemli bir kısmı. Sisteme işletim sistemi almak isterseniz, Windows'unuzu almak isterseniz yazılım ve aksesuar kısmından Windows alabilirsiniz. Bir sistemi güvenli bir şekilde kullanabilmek için, performanslı bir şekilde kullanabilmek için orijinal yazılım oldukça önemli. Bu noktada orijinal lisanslı Windows'u öneriyoruz. Buna ek olarak bir de Kaspersky'yi görüyorsunuz orada. Kaspersky'de internette güvenli bir şekilde dolaşabilmeniz için bir antivirüs yazılımı. Bunu satın alarak da sisteminizi güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Tüm bunların ardından kapanışa geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdi sizi oyun testleriyle bırakıyorum.